Konya'da akaryakıt, nakliye, elektrik ve doğalgaza gelen son zamlarla birlikte artan maliyetlerden ve girdilerden dolayı ekmek ve ekmek çeşitlerinde yeniden bir fiyat artışına gidildiği ve iki yüz gram ekmek fiyatının iki buçuk liradan satılacağı duyurulmuştu. Ekmeğe yapılan elli kuruşluk zam esnaflar arasında bir rekabete yol açtığından dolayı geri çekildi. Ekmeğe şimdilik bir zam yapılmayacak. Ancak ilerleyen zamanda ekmekte yeniden bir fiyat ayarlamasına gidileceği açıklandı. dört ayda yüzde seksen zam yapılan iki yüz gram ekmek kentte iki bin yirmi bir yılında bir virgül kırk liraya, daha sonra Ekim ayında yapılan zamla birlikte bir virgül yetmiş beş liraya, Aralık ayında alınan kararla ise iki liraya yükseltilmişti.